Evet değerli arkadaşlar, ben Muhammed Bozkurt. Bugün sizlerle beraber SOCCER Stars oyununu tekrardan oynayacağız. Çünkü ben size bir şey demiştim videomda, 50 izlenmeye geçince yeni video gelecek. Gelmezse bir ay sonra ya da 2 hafta 3 hafta sonra video gelecek demiştim. Ve ben dün video atamadım. Önceki gün attığımda bir günde 50 izlenme olmuş. Şu anda 60 izlenme olmuş. Hani baya baya güzel tutuldu. Ben de bunun serisini çekmeye karar verdim. İlk önce küçükten başlayalım. Sonra yüzlük. Sonra paramız olunca 500'lük atacağız. Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizin de istediğiniz oyunlar varsa söyleyin. Ben bir şekilde indireceğim. Hemen şöyle ilk hatamızı yaptık. Bu arada arkadaşlar, GTA 5'i telefonla oynamak ister misiniz? Bununla alakalı bir video çekeyim mi? Yani çek derseniz çekeceğim dostlar. Aa, nasıl attı o golü? Bir dakika şimdi dur. Tamam, önüme geldi o top. Şimdi şunu birazcık atsa tamam, güzel. Şöyle tamam. Atamaz atamaz o oradan. Bence atamaz. Atarsa kale boş kalacak. Evet, kale boş kaldı. Dostlar. Bir dakika. Şunu oynasam girer mi? Hadi, evet. 1-1 dostlar. Arkadaşlar bu oyunda taktik her zaman önemli. Taktik her zaman önemli dostlar burada. Şöyle yaparsak mesela gol yeme şansımız %65'tir. O kaleye doğru giderse o top gol. %100 gitmedi. Güzel. Şimdi şunu uçursam. Evet, uçurdum. Çok iyi uçurdum. <laughs> Bu atamadı atamadı. Güzel. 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 Hemen şuradan topu gönderelim. Gol mü? Hayır, değilmiş. Bakalım nasıl bir strateji yapacaklar. Bence o top bana gelecek. Onda ise bir şey olmaz diye düşünüyorum. Şöyle yapsam. Güzel. Benim kalem dolu şu anda. Hani istese de atacağını zannetmiyorum. Evet, buradan gol atabilirim ben. Vurdu ve gol. Hayır, değilmiş. <laughs> Atamadık. Bakın bu nereye yapacak?
Bence bu, evet, boşluk kaldı. Boşluk kaldı. Nasıl bir şey? Şöyle göndersek. Tamam. Bunu da kullanamaz. Bunu böyle fırlatırsa artık. Yok. Güzel. Şimdi bir dakika. Şunu şuraya doğru alacağım ben. Bunu. Çünkü onların kalesi bayağı bir boş. Oradan doğru vurmayla çıkartabilecek miyim? Tamam. Gol arkadaşlar. Aa. Neden? Nasıl yani? Gol attılar arkadaşlar bu arada. Bu benim adama çarptıracak. Aa, olmadı. O zaman benim mi sıram? Hayır, onların sırasıymış. Benim kale de boş, onun kalesi de boş şu anlık. Hadi hayır, olmadı herhalde ya. Şöyle vursam en azından benim kalede adam var. Güzel, o da güzel. Şöyle vursam nasıl bir şey yapacak? Olmadı. Tamam. En azından adamı uzaklaştırabildik. Bakalım nasıl bir şey yapmayı planlayacak arkadaş. Kaleye getirdi adamını. Tamam, uzaklaştırdım. Oradan doğru onu vurursam belki kaleye geçebilme şansım var ama o önüme kapattı maalesef. Şöyle gönder. Yok. Atabileceğini zannetmiyorum dostlar buradan. Atabileceğini zannetmiyorum. Yani şimdi ben bunu buradan doğru vurursam atabilir miyim? Deniyoruz ve gol. 2-1 kazandık dostlar. Hemen paracıklarımızı alalım. 74. sıralamaya geçmişim. Hemen bir geri geliyoruz. Geçelim bunları. Ücret 100. Bakalım kazanabilecek miyiz? Çünkü çok zorlu rakipler gelebiliyor dostlar. O yüzden ilk önce küçük miktarlı olanları oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk atışımız onlar yapıyor. Güzel. Şöyle vurursam. O vurursa belki gol atabilir. Güzel, güzel, güzel.
Tamam. Adamın önünü kestik. Yani en azından şey yapamaz. Ortaya atsa bile ben buradan vururum diye düşünüyorum derken tamam. Olmaz. Ama şunu kullanabilir. En sondaki adamını kullanabilir. Gol. 1-0 yeniliyoruz dostlar. Bunu çok mantıklıca oynamanızı tavsiye ederim. Mantıklı oynamazsanız kaybettiniz, paranız olur. Mesela bu böyle yaptı. Ben buradan vuracağım. Gol olacak ve gol. 1-1. Yani stratejiyle oynarsanız emin olun kazanırsınız. Asla pes etmeyin diyorum ben. Mesela böyle kaleden kaleye, ortadan kaleye gol olmuyor dostlar. Böyle yaparsanız en azından yani bir mantık olabiliyor. Mesela top size çarpabiliyor, ne bileyim. Şöyle önünü keselim birazcık. Diyecektim ki önünü çok güzel kestik. Evet. Bütün adamlarımız kenarda. Ara pası mı veriyorsun oradan? Şöyle önünü kestik. Güzel. Tamam, orada kalabilir. Şunu uçuralım bir şuraya. Azıcık. Tamam. Topu orada sıkıştırdık. İlk önce benim şu adamlarımı kenara bir atmam lazım. Çünkü sıkıntı olabilecekler. Atmazsam eğer. Çünkü kale boş kalırsa uzaktan atsa bile gol olma şansı var. İyi stratejiler kullanabiliyoruz ama sen bir gitsene ya. Bütün adamlarım orada arkadaşlar. Topu orada sıkıştırdım ama tamam. Tamam, onu da uzaklaştırdık. 1-1 şu an atan kazanıyor dostlar. Atan kazanıyor. Şunu bir göndersene. Heh. Git ya. Bak gene geliyor bak. Hayır hayır hayır. Uh-oh. Bir dakika. Çıkarttık. Çıkarttık dostlar. Kalenin ucunda çıkardık. Var ya, öyle bir direniş yok ya. Öyle bir direniş yok. Aa, attı. Attı, çok kötü vurduk dostlar.
Bir dakika. Şunu şöyle atsam. Tamam, güzel. Güzel. En azından kalemiz dolu. Arkadaşlar adam çok manyakça oynuyor. Bunu şöyle yaparsak. Evet, güzel. Şimdi atak sırası bizde diyebiliriz. Şöyle vurduk mu? Olmadı. Olmadı dostlar. Arkadaşlar bu çok süre <laughs> uzattıkça uzattık. Şöyle vurduk mu? Hadi. Olmadı. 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 Devam. Karşı takımda evet, top gene bana gelebilir. İlk önce şu ceza sahamı doldurmak istiyorum. Tamam, buradan atamasın. Top bana gelecek kesinlikle. Evet, bana geldi ve ben vurdum mu? Golü attım dostlar. 2-1. 2-1 kazandık. 2-1 kazandık. Süpersiniz. Bu yeşil paralarınızı da biriktirin. Hemen çıkalım. Bunları geç. Şimdi 1200 diyor, 500'lük diyor. 500'lük oynarsak eğer kaybedersek bütün paramız gidecek. Bunu da bir dahaki bölümde yaparız dostlar. Şu ilk önce 50'lik olandan oynamak istiyorum. <laughs> Bir dahaki bölümde 500'lükten başlarız ilk videomuz. Eğer bu bölümde de aynı önceki video gibi izlenmesi artarsa. Şöyle ama fazla ileri attık. Bu şimdi buradan doğru vuracak. Böyle girebilir diye düşünüyorum. Olmadı, güzel. Şöyle vursak gene olmadı. Kaleci dışarıya çıkacak. Evet, güzel. Ne yapacak? Kaleye sokacak onu. Tamam, ben buradan attım mı? Hayır. Topu resmen adamların önüne verdim dostlar. Oradan doğru gol atma şansı var. Atamadı çünkü benim adamlarım boş kaldı. Gol mü? Hayır. Yanda kaldı. Karşı takım nasıl bir şey yapmayı planlıyor? Evet. Benim ceza sahasıma gelmek için uğraşıyorlar. O zaman şöyle bir yanlarına giderim. Güzel. Güzel. Ben de bunu buradan doğru vurdum mu?
Atabilir. Atabilir dostlar. Stratejikliği atarsa atabilir. Öyle değil de diğer yönlü atarsa belki atabilir. Bu yönde de olabilir. Olmadı. Kaleciyi çıkarttı. O zaman şöyle bir şey yaparım ben de. Halen daha 0-0 dostlar. Hani çok zorlu rakipler de geliyor önümüze. Şunu bir atsam. Aa, benimki kaldı. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir dakika. Şunu şöyle ortaya almak istiyorum. Ne olur ne olmaz. Şimdi top oradan çıkarsa direkt buradan doğru vurayım, atayım diye. Böyle taktikler yaparsanız hani kazanırsınız dostlar. Mesela ben şu an geleceğim. Şöyle vurduğum zaman top ceza sahasına gidiyor. 3 tane adamı burada. Benim 3 tane adamım da burada. Onların 2 adamı kaldı. Tamam. Attım ben bunu mesela. Ya da atamamış da olabilirim. Atamadım mesela gördüğünüz gibi. Çünkü direğin sol direğin önündeydi. Yani imkansızı başarmak gibi bir şey diyebiliriz buna. Şimdi. Aa, bir dakika yanlış yaptım. Hemen niye başladı ki? Şimdi. Neyse tamam, sıkıntı yok. 1-0 gerideyiz. 1-0 gerideyiz dostlar. Bir şey olmaz. Ceza sahasına yaklaştırıyor şu an. Sanırsam ki bence o kalecinin yanına yaklaştıracak. Evet, güzel. Şöyle vursam bu topa çarpar, top da kaleye girer diye düşündüm. Aslında düşünceleriniz sizi yılmasın. Güzel düşünün. Mesela bunun gibi gol atıp kazanabilirsiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, kaybettik. Şansımızı burada kapattık dostlar. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Tekrardan da Soccer Stars'ın yeni videolarını istiyorsanız izlemeyi, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.